Bu Mercedes 26 yıl boyunca 900 bin kilometre yol gitti ama hiç arıza vermedi. Gunther Holtorf ve eşi Christine'in Otto adını verdikleri bu 1988 model G kasası tam 215 ülke gezdi. Aracın ağırlığı üzerindeki ekipmanlarla birlikte tam tamına 3,5 tonu aşıyordu. Eksi 27 derecede karlar içinde dağ yollarını geçtiler, artı 50 derecelik çöllerde kuma gömüldüler. Yüz binlerce kilometre boyunca en zorlu arazi şartlarında sürüş yaptılar. Ama Otto'ya hiçbir şey olmadı. Çünkü Günther ve Christine Otto'ya çok iyi baktı. Her 5000 kilometrede bir yağını değiştirdiler, parçaları aşınmadan önce yenilediler ve ortalama 80 km saat hızın üzerine çıkmadılar. Ve tam 26 yıl boyunca araç bir kez bile arıza vermedi. Ama ne yazık ki Christine 2010 yılında hayatını kaybetti. Günther onun anısına bu büyük yolculuğu tamamladı ve 2014'te Otto'yu Berlin'e geri getirdi. Otto bugün Stuttgart'taki Mercedes Müzesi'nde sergileniyor. Gunther Holtorf ise 2021 yılında 84 yaşında hayata veda etti. Ama arkalarında hala çalışan bir araç ve bu aracın içinde bir dünya hikaye bıraktılar.